Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle seyahat gezimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Kaklık Mağarası'na geldik. Efsaneye göre bu Kaklık Mağarası Pamukkale Travertenlerin suyundan akmış ve bu sayede buradaki Kaklık Mağarası'ndaki sular oluşmuştur. Ve aynı zamanda buradaki mağaradaki yapılara bakarsanız Pamukkale Travertenlerine ne kadar çok benzediğini görebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu kükürtlü suyun cilt mikroplarına iyi geldiği düşünülüyor. Ve aynı zamanda bu suyu buraya geldiğiniz zaman şöyle cildinize sürterek deneyimleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda buradaki taşa da bakarsak, bir mikroskopla bakarsak buradaki taş da aslında kükürtlüdür. Buradan alınmıştır. Aynı zamanda size bir bilgi vermek istiyorum. Buradaki suyun şişeyle alınması ve götürülmesi katiyen yasaktır. O yüzden bunu sakın yapmayın ama suyu burada deneyimleyebilirsiniz ve taşları da yanınızda götürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlardaki fikirleriniz benim için çok önemli. O zaman sıradaki videolara geçelim.